Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Demir Motor'dan herkese tekrardan merhabalar. Değerli dostlar, sizlere YouTube topluluk kısmından bir soru iletmiştim. Sorumuz emanete motorunu isteyene motorunu verir misin sorusuydu. iki yüz kırk dört oy kullanılmış. Bunların yüzde yedisi evet demiş, yüzde elli dördü hayır demiş. Düşünmem lazım diyen ise yüzde on dört, kesinlikle hayır diyen ise yüzde yirmi beş. Totalde baktığımızda yüzde yetmiş dokuz gibi bir olumsuz, e, oy kullanılmış. Bu video inşallah emanet alana da verene de bir öğüt olur. Çünkü meslek hayatımda rastladığım çok bu konuda olay var. Şahit olduğum olay var. Bunlardan size birer tane örnek vereceğim. Birisi çok çok iyi. Gerçekten emanete sahip çıkan, saygılı olan, e, bir kişi, bir kişiyle olan adam. Diğeri ise tam tersi, kesinlikle verilmeyecek bir tip. Öyle söyleyeyim. Şimdi öncelikle ben kendi anımı size anlatayım. İyi olandan bahsedeyim. Bir gün müşterim geldi. M S yüz yetmiş getirdi. Zincirin değişmesini istedi. Zincirin değişmesini istedi. Fakat baktım zinciri yeni. <coughs> Hafif körlenme var. Dedim ki abi zincirin iyi, senin değişmesine gerek yok. Bileyelim, kullanabilirsin dedi. Müşteri emanet aldım şimdi motoru dedi yerine vereceğim. Kullandım. Yani zincirini bilip de vermek ayıp olur. Yani bir jestimiz olsun. Adam bize motorunu verdi sağ olsun. Yeni bir zincir takalım da öyle verelim ustam dedi. Gerçekten çok hoşuma gitti. Dedim abi olur. Ama dedim bu zinciri de bileyelim. E, yedek olarak müşteriye verirsin yani atmayalım, zincirin iyi dedim. Yeni zincir takalım. Mevcut zinciri de bileyelim. Hem dedim daha iyi olur. He bak öyle daha iyi olur da daha çok memnun oldu. Ee, böyle insanlara gerçekten emanet motor verilir. Keşke herkes böyle olsa. Neyse, diğer ikincisi ise tam tersi. Müşteri geldi, e, motorun çalışmadığını söyledi. İşte ustam ben motoru emanet aldım da işte az bir yerde kullandım da işte çok az bir şey kaldı. E, motoru çalıştıramadım, bir bakar mısın, işimi bitireyim de yerine vereyim işte elimizde kalmadan gibi böyle. Telaşeli biraz. Tamam dedim bakarız. Çalıştırmak için kolu çektim. Bir baktım ki kompresör yok. Yani piston sekmanında bir sıkıntı olduğunu fark ettim. Dedim ki motorun pistonun sekmanında bir sıkıntı var. Eksik yağ mı koydun? E işte ne bileyim şu kadar koydum bu kadar koydum. Çok mu zorladın? Ya işte olabilir, iş erken bitsin diye birazcık zorlamış olabilirim falan işte gibi böyle. Ne yapabiliriz? Ne masrafı çıkar? İşte falanca tarihte diyelim beş yüz lira. O zaman da iyi bir para. O dedi işte o çok tutuyor da ustam bir çalışır vaziyete getirelim de hemen yerine vereyim.
Şimdi çalışır vaziyete getirelim derken öyle dedim olmaz. Yapılacaksa ya yapılacak, yapılmayacaksa yapılmayacak. Öyle çalışır vaziyette. Ya işte bir çalışsa, çalışır vaziyette adama teslim etsem ondan sonra ne oluyorsa olsun ondan. Böyle, ben çalışır vaziyette verdim ya, sıkıntı yok falan gibi böyle. Hiç de sevmediğim şeyler. Dedim olmaz kardeşim. Bakalım hata seninse sana zaten söylerim. Değilse içinde sekman, e, yan sekman, pim sekman atmış olabilir. Piston bilyası dağıtmış olabilir. Yani bir bakalım ona göre karar verelim. Tamam dedi. En basit yönlü, yönünü e, egzozu söküp bakmak. Egzozu söküp baktığında hararet yapmış belli, pistondan belli oluyor yani. Sekman falan bir yer kırsa o bir yeri çizer. Tam egzozun oraya öyle hararet şey yapmaz. Eritmez. <coughs> Dedim bak böyle böyle olmuş. Yani kabahat senin. Yağını eksik de biraz koyduysan, bir de zorladıysan motor dedim hararet yapmış. Zaten sıcak yaz ayları. Aa işte falan nasıl yapabiliriz dedim. Olmaz. Öyle idarelik iş ben zaten yapamam. Yapmam. Ya bir çalışır vaziyete getirsek. Adam aldığında bir çal- elinde çalışsın. Dedim kardeşim öyle olmaz. Ben dedim yapmıyorum. Biraz ısrar etti falan. Dedim yok. Ya kime yaptırabiliriz? Ben dedim kimseye yönlendiremem. Ben dedim böyle işleri yapmıyorum. Tamam o zaman falan filan biraz böyle bozularak aldı gitti motorunu. Şimdi şöyle bir durum var. Ben yaparım. Çalışır vaziyete getiririm. Benim için çok basit. Bir iki bir şey yaparım. Çalışır vaziyete getiririm. Pistonu temizlerim. İşte sekmanın yataklarını temizlerim. Bir şeyler yaparım yani duruma göre. on on beş dakika çalışır ya da en fazla yarım saat çalışır. Ondan sonra tık gider. Ama şöyle bir durum var. O tarz insanlara güvenilip de iş yapılmaz. Şimdi motorunu aldığı kişiye, sahibine der ki bak motorun arıza yaptı, şöyle oldu, elimde kaldı, ben gittim beş yüz lira masraf yaptırdım. Ee, yaptım, hiç senden para istemiyorum yani. Verdin diye yaptım falan filan, böyle birazcık kibirvari konuşabilir. Yap, aa işte yaptırdım motorunu falan. Halbuki öyle bir şey yok. İdarelik yaptırdı. Yarın bir gün adam on on beş dakika sonra motor elinde kalır. Ayda arar onu, sen motoru nereye yaptırdın falancı usta yaptırdım. Ayda top bizde şimdi ondan sonra. Adam gelir der ki işte siz bu motoru nasıl yaptınız, beş yüz lira aldınız da bilmem ne. Desen ki idarelik yaptık verdik. Utanmıyor mu kardeşim sen şimdi böyle iş yapmaya? Hadi o utanmadı da sen niye utanmadın dese ne cevap vereceksin? Bu işler ters arkadaşlar. Ben öyle şeyler, işler yapmıyorum. Yapa, isteyene de güzel bir dille uğurluyorum. Hadi diyorum sen. Yani bu yaşadığım birisi iyi, diğerisi de böyle hoş olmayan bir anıydı. Sizlerin de böyle bir anısı varsa yorumlar kısmına yazın. Belki yarın bir gün emanet alacak ya da verecek kişiler olur. Belki videomuzu izler de birazcık ders alır, öğüt alır. Tabii kimseye ders vermek haddimiz değil ama bu aslında şöyle, insanların birbirine güvencinin ne kadar azaldığı, Saygının ne kadar azaldığı. Yani komşu komşunun külüne muhtaçtır. Nerede şimdi? Nasıl komşuna, eşine, dostuna güveneceğim bu devirde? Zaten bir ürün almak, bir mal almak bu devirde çok aşırı bir zor. Ama gel gör ki şimdi zorla bir motor alıyorsun diyelim. İşte oradan kısarak, buradan kısarak herkesin bütçesi bir olmuyor. Yarın bir gün verdin birine, motorunu mahvetti. Çalışır vaziyette verdin. Bir baktın ki çalışmıyor, motorda ciddi bir masraf var. E senin işin de var. E cebinde para da yok. Ondan sonra ne oluyor? Böyle yüzde yetmiş dokuz gibi bir oranla hayır, olumsuz cevaplar çıkıyor. Böyle bir emanet konusunda sizlerin de fikirlerini almak istedim. Gönül isterdi ki herkesin evet demesi ama bu verenlere, emanet motor verenlere ben teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük bir onur. Benim kendi düşüncem öyle. Alan da eğer benim anlattığım ikinci bir o başımdan geçen olay gibi yapıyorsa o onun terbiyesizliği arkadaşlar. Allah'a havale ediyoruz. Ne yapalım? Sizlerin de varsa bu şekilde başınızdan geçen emanetle ilgili olaylar yorumlara yazın. Ben de merak ediyorum. Bakalım benim başıma gelenlerle, müşterilerle aramda olan diyaloglara <laughs> benzer mi? Yani herkesin numarası, lafları aynı mı? Ben de merak ediyorum arkadaşlar. Yine böyle anket yaparız. Yine böyle sorular yöneltiriz. Bu konu hakkında da videolar çekeriz. Arada sohbet videosu da isteyen arkadaşlar oluyordu. Sıkılan izlemeyi bilir. Ama isteyenler de tabii ki video çekmek gerekiyor. Hem böyle konulara değinmiş oluyoruz. Hep tamir hep tamir olmuyor. Arada böyle sohbet tarzı videolar da isteyenler oluyordu. Umarım keyif almışsınızdır. Şimdilik bu kadar diyorum. Yeni videolarda görüşmek ile kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.